Uçurumun kenarındayım Hızır. Ulu Dilber Kalesi'nin burcunda. Vazgeçilmez belaya nazır. Topuklarım boşluğun avucunda. Derin yar adım çağırır. Kaldım parmaklarımın ucunda. Uçurumun kenarındayım Hızır. Bir gamzelik rüzgar yetecek. Ha itti beni. İtecek. Uçurumun kenarındayım Hızır. Civan hazır, divan hazır, ferman hazır, kurban hazır. Güzelliğin zulme çaldığı sınır. Başım döner, beynim bulanır. El etmez, gel etmez. Gözleri bir ret, bir davet. Gülcem, Gülcem uzak uzak dolanır. Mecaz değil, maraz değil. Gülce semavi bir afet. Peri değil, huri değil. Gülce, Gülce bir beyaz sihir. Canıma bedel bir haz. Nardan ve nurdan bir zehir. Gülce, Gülce Araf'ta infaz. Tek bakışıyla suyum ısınır. Güzelliğin, güzelliğin zulme çaldığı sınır. Uçurumun, uçurumun kenarındayım Hızır. Ben fakir, en hakir, bin taksir. Cahil cesaretimi alem tanır. Ateşten, kalleşten, mızrakla gürzden, dabbetül arzdan, deccaldan, yedi düvelden korku nedir bilmeyen ben. Tir tir titriyorum Gülce'den. Ödüm kopuyor Gülce'ye bakmaktan. Nutkum tutuluyor. Saniyeler, saniyeler gözlerimde birer can. Her saniyede, her saniyede bir can veriyorum. Her saniyede bir can veriyorum.